Arap kabileleri özellikle de tabii Mekke özelinde düşündüğümüz zaman, Hicaz özelinde düşündüğümüz zaman çok sık karşılaşılabilen bir durumdur. Burada belki hani Mekke'nin tarihinde Hazreti İsmail'le biz Hazreti İbrahim ve oğlu İsmail'le beraber başlatıyoruz. Sebebi o hani o tarihe kadar olan süreci bildiğimiz için ve burada aslında Kureyş'e gelene kadar olan süreçte çok uzun soluklu bir şeyden bahsedemiyoruz. Yani yaşam sürecinden bahsedemiyoruz. Sebebi de işte biraz önce sizin o giriş kısmında işaret ettiğiniz yerleşik anlamda tam anlamıyla düzene geçmemiş oluyor burada. Yani Mekke öteden beri biliniyor ama insanlar burayı niye tercih etmiş oldular? Çoğunlukla bir sebepten dolayı. Yani işte ya güneydeki Arimseli veya başka bir problem, işte savaş veya başka bir baskın yüzünden bölgeyi terk ediyor. Kendisine yakın olan ve Mekke'de de o dönemde Zemzem kuyusu da bulunduğu için yani suyun da bulunması sebebiyle, ticari rotanın da üzerinde olması sebebiyle kabileler, insanlar burada yaşamayı tercih ediyor. Gücü nispetinde burada kalmaya devam ediyorlar ama yani hani yaşamaya devam etmeleri kendileri ne kadar güçlüyse, güçlerini ne kadar zinde tutabiliyorlarsa mümkün olabiliyor. İşte Cürhimiler bu gücü ellerinden kaybettikleri zaman işte Huza kabilesi bazen bu akrabalık üzerinden oluyor. İşte önemli olan hani karın doyurmak ve hayatta kalmak olunca bunlar akrabasını da veya işte oradaki kan bağını da bazen tanımamış oluyorlar. Dolayısıyla hani o Cürhimi dönemini, Cürhimi dönemiyle beraber bizi ilgilendiren kısmı aslında şu. Yani siyasi tarihin ötesinde tevhid dini geleneğinin bozulmaya başlaması üzerinden biz aslında hani bu kadar uzun tarihi süreci anlamaya, aktarmaya çalışıyoruz. Bir başka ifadeyle Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında putperestlik kadim bir dini bir gelenek olarak karşımıza çıkmış olacak. Yani bu insanların hayatlarında putlar vazgeçilmez bir temel öge olmuş olacak.
Allah Resulü'nün hayatında derken tabii karşılaştığı toplum açısından söylüyoruz.
Muhataplarının karşısında tabii. Yani tevhid dini geleneğinin yani Allah Resulü vefat edene kadar o bütün süreç içerisinde bir bariyer olarak o insanlar putperestliği önlerine sunmuş olacak. Yani biz inanmak istemeyiz, siz de inanmayın şeklinde.
Bizim kaynaklarda putperestliğin bölgeye gelişi ve yayılışı ile ilgili bazı anlatılar var. Mesela Kabe'nin kutsanmasından kaynaklı bazı tercihlerin zaman içerisinde Arapların bazı taşları Kabe'yi temsil etmek üzere dikerek etrafında tavaf etmeleri bu inancı geliştiren bir tavır olarak zikrediliyor.
Evet.
Yahut da dışarıdan getirilen putların kutsanması, yüceltilmesi anlamında bir putperestlik inancına, şirk inancına kaymayı ifade ediyor. Tarihi sürece baktığımızda aslında bu tekil olaylarla değil, bir süreçle gelişmiş görünüyor.
Doğru.
Sadece bir adamın getirip bir putu dikmesiyle oluşmuyor.
Kesinlikle.
Ama onun öncesinde bunun zemini var.
Evet.
Zemini oluşuyor. Arapların bir kısmı zaten o inançlara yatkınlar. Kabileler içerisinde kendilerini temsil ettiklerine inandıkları ilahları var. Gelip Hazreti İbrahim'in tebliğ ettiği dinle karşılaştıklarında inançlarını bir anda tamamen bütün kabileler bırakmıyor. Burada dikkat çeken bir taraf var. Hem Cürhümlüler hem Huzaalılar Yemen tarafından geliyorlar. Ve Yemen'de putperestlik kadim bir geleneğe sahip bir inanç.
Evet.
Kuzeyde de yine Yemen kökenli kabilelerin bulunduğu coğrafyada da bu inancın örneklerini görüyoruz.
Aynı şey.
Hem kuzey hem güneydeki inançların temel özellikleri ile Mekke'deki inançlar arasında ciddi bir paralellik olduğunu da ifade edebiliriz. Tapındıkları, yücelttikleri putlar açısından ve inancın mahiyeti açısından bakıldığı zaman. Şimdi Kusay Bin Kilab Mekke tarihinde önemli bir şahsiyet. Peygamber Efendimizin 5. atası
Dört, baba tarafından dört
sayalım. Abdullah,
Abdullah, Abdülmuttalip,
evet, Abdümenaf,
Abdümenaf, Haşim, evet.
evet, 5. oluyor.
Beşinci, evet.
Yani babasını da sayarak 5. atası derken
Beşinci, babasını, evet. Tamam, babasını, evet.
siz babasını herhalde dedeler üzerinden gittiniz.
Hayatta dedeler üzerinden, evet.
Babasıyla birlikte 5. şahsiyet Resulullah'ın şeceresinde 480'lerde yaklaşık olarak Peygamber Efendimiz'den bir asır önce vefat etmiş.
Vefat ediyor.
Bunu söyleyebiliriz. Ve Mekke'ye geldikten sonra Mekke'de çok önemli değişiklikler yaptı. Huzaalılarla karşılaştı. Tabii Huzaalıların burada hakim olduğu süreçte Kureyş kabilesi yarı göçebe olarak Mekke'nin dışında yaşıyordu. Mekke'den çıkarılmıştı. Cürhümlülerle birlikte.
Hı hı.
Çünkü Huzaalılar gelip Mekke'yi istila ettiklerinde orada yaşayan kabileleri sürmüşlerdi. Onun yerine kendileri şehre hakim olmuşlardı. Hac ibadetinin devam ettirilmesi onların uhdesinde bir görev olarak mütalaa ediliyordu, kabul ediliyordu. Kusay ile birlikte bir takım değişiklikler oldu. Kusay üzerinde durulması gereken, bahsedilmesi gereken bir şahsiyet.
Hı hı. Hocam şöyle, hani tabii yavaş yavaş artık Peygamberimiz dönemine geldiği için ve Peygamberimizin soyu üzerinden olaylar okunmaya başladığı zaman bir yönü bu. Yani hani Kusay bin Kilab niye önemli? Bir taraftan artık Peygamberimizin hani o yaşadığı coğrafyayı daha yakından tanıma imkanı sağlıyor.
Diğer taraftan Kusay bin Kilab'ı ayrıcalıklı kılan temel şeylerden birisi aslında bizim biraz önce söylemeye çalıştığımız, yani Cürhimi veya Huza kabilesinin bölgede uzun süre varlığını sürdürememesinin temel nedenlerinden birisi yarı göçebe olarak varlıklarını burada sürdürmüş olmasıdır. Bir başka ifadeyle kalıcı hayatı tercih etmek yerine diğer sonrasındaki olayları dikkate aldığımız zaman görece bir burada yani gelgeç yaşamı, yani bir göçebe yaşamı tercih etmelerinin bunda etkili olduğunu söyleyebiliriz. Yani Kusay bin Kilab niye önemli? Aslında hani bizim bugün konuştuğumuz ve bugüne kadar konuştuğumuz pek çok işte önemli adımlar hep Kusay bin Kilab'ın imzası üzerinden gerçekleşmiş oluyor. Yani dolayısıyla biz hani Kusay'ı niye ayrıca anlatmış oluyoruz? Bu sebeple anlatmış oluyoruz. Bir, o bölgede aslında şunu görmüş oluyoruz. O bölgede kalıcı olarak kalabilmek adına mevcut dağınık halde yaşamış olan kabilelerle birlikte hareket etmesi gerektiğinin farkında. Yani sizin belki bir anlık gücü elinizde bulundurabilirsiniz ama bu gücü uzun soluklu elinizde tutabilmeniz için etrafınızda size bağlı olacak olan kabileleri de bir şekilde bu işin içerisine dahil etmeniz gerekiyordu. Kusay bin Kilab'ın yapmış olduğu en önemli işlerden bir tanesi buydu. Yani dağınık halde yaşamış olan Kureyş'in kollarını bir gücün kendi liderliği altında, bir gücün etrafında toplamış olmasıdır. Bir başka ifadeyle yani hani yerleşik hayata geçmek kelimesini kullanıyoruz ama bunu da tabii şöyle anlamayalım. Yani hani akşam oturduk beraber yarın artık yerleşik hayata geçiyoruz gibi anlaşılmasın. Yani hangi kabile istemez veya hangi topluluk bedevi hayatı bir tarafa bırakır da veya niye bırakmamışlar? Bunun tabii bir takım karşılıkları var, bir takım sorumlulukları var, bir takım düzenlemeleri var. Siz bu düzenlemeleri yaparsanız, bu düzenlemeleri yapmaya imkanınız olursa o zaman bu dediklerinizi gerçekleştirmiş olursunuz. Dolayısıyla Kusay bin Kilab esasında tam anlamıyla bunu yapmaya çalışıyor. Bir başka ifadeyle Kabe'nin tarihinden de istifade etmek suretiyle ikisini de birleştirerek, yani Kabe'nin o manevi gücünden de istifade etmek suretiyle Mekke'yi biraz daha cazip hale getirebilmek adına gayret göstermiş oluyor. Bunu da kabilelere sorumluluklar vererek, Mekke'nin düzenini sağlamak suretiyle işte hac vazifesini belli bir düzene oturtmak gibi, kabilelere belli sorumluluklar vermek suretiyle, dışarıdan gelen insanların o bölgede kendilerini rahat ve huzur içerisinde hissetmeleri konusunda adım atmak suretiyle, yani bunları biraz sonra belki örneklerini verebiliriz. İşin özü, hani daha önce kimsenin yapamadığı veya yapmayı belki düşündüğü bilmiyoruz ama gerçekleştiremediği işleri yapması sebebiyle biz Kusay bin Kilab'ı bugün de o sebeple anlatmış oluyoruz.
Bir